Açmıyor yine eşşoğlu eşek. Aferin demeye gelmiyor ki bu herife. Kim bilir nerede şimdi, neyin peşinde. Ya bir gün başımıza bir iş açacak bu herif ya.
Sakin ol Haşmet lütfen. Ayrıca evladın için böyle kelimeler kullanma. Yakışıyor mu hiç?
Sakin ol işte Haşmet. Evladın için böyle konuşma Haşmet. Diye diye sonunda bu çocuğu bu hale sen getirdin Zümrüt.
Öyle mi? Zamanında yaptığı hatanın cezasını ona değil de abisine ödeten ben miyim Haşmet? İnsan bazen ne kadar uğraşırsa uğraşsın konuşmak için aradığı kelimeleri bulamıyor değil mi?
Vay eniştem. Hoş geldin. Ben gelmezsin diyordum. Bu nazik davetimi kabul etmezsin. Ama sen her zaman gibi beni yine şaşırttın. Helal olsun.
Muhabbet etmeye gelmedim. Ben konuşacağım, sen dinleyeceksin.
Buyur. Söyle.
Oğlum sen benden ne istiyorsun lan? Senin bana bu olan nefretin neden? Ne yaptım ben sana?
Sen kimsin ki Mustafa bana bir şey yapacaksın? Senin gücün bana yetmez. Sen bana yapamazsın.
Dua et, kör kütük sarhoşsun. Yoksa seni burada var ya...
Sen bana bir şey yapmadın. Ona yaptın.
Yine aynı mesele mi?
Bu hayatta başka bir meselem var lan. Ha?
Bak, olanlarla ilgili benim hiçbir suçum, hiçbir günahım yok. Anlaman için ne yapabilirim? Söyle, yapacağım.
Öl. Sen öl. Ben her şeye inanırım. Sen öl, ben inanmazsam adam değilim.
Galip, bana ne yaptığın gram umurumda bile değil. Ama sevdiğim kadına bir daha bulaşırsan, kan kardeşim demem, çocukluğum demem, gençliğim demem, seni... Bu geçmişi de unut artık. Geçmişi unut ki bir geleceğin olsun.
İnsan unutur da hayat unutmaz be Mustafa.